Değerli seyirciler, bugün akşam saat yirmide Ermenistan-Türkiye milli maçı var. Bundan önce iki müsabaka yaptık rakibimizle. İki maçı da hem birisi orada, birisi de Bursa'da olmak üzere iki sıfır kazandık. Aslında biz bugün sizlere geçen haftadan bir söz vermiştik. O söz neydi? yetmiş bir yıl önceki e, olimpiyatlardan önce bir büyük skandal patlamıştı. Avukat Levent Erdoğan'la birlikte o skandalı sizlere açıklayacaktık. Fakat Bilal Temizel, benim yardımcım, dedi ki, abi dedi, yönetmen Gökhan Alpay da geçen haftadan aynı cümleyi sarf etti. Biz dedi bu programı bir hafta sonra verelim dedi. E, Levent Bey'den de rica ederiz dedi. Bu programı bir hafta sonra verelim. E, fakat bu defa e, Ermenistan-Türkiye milli maçıyla ilgili e, programı yapıp yayına sokalım dedi. Bana da uygun geldi ama önce bir onay almak lazım. Kimden? O da avukat Levent Erdoğan'dan. Yani Beşiktaş eski as başkanı, Karamürsel Kulübü kurucusu, Futbol Adamları Derneği Başkanı ve Kırkpınar Derneği üyesi Levent Erdoğan'dan onay alalım ki onunla hazırladığımız program bir hafta sonra yayına girecek. Levent Erdoğan evet şu anda bağlantıyı yaptı. Ee, yönetmenimiz Yasin Güldüren. Ee, iyi günler Levent'ciğim.
Evet. İyi yayınlar sevgili Orhan Ayhancığım. Teşekkür ediyorum.
Ya
Ee, gayet tabii nezaketiniz için evvela çok teşekkür ederim. Ee, bana sormanız açısından.
rica ederim. Görevimiz.
Tabii ki
Etik olacağız. Etik.
hele ki e, Ermenistan oluşu dostluğumuzu geliştirmek açısından sporun her zaman bir fırsat olduğunu bildiğimiz için e, bu milli maçın da dostluğumuzun perçinleşmesi veyahut gelişmesi için e, bir vesile olacağını ümit ediyoruz. Ermenistan'la oynayacağımız milli maç sebebiyle bu haftaki yayınımızın ertelenmesi hususundaki gösterdiğiniz nezakete çok teşekkür ediyorum. E, yayının ertelenmesi açısından. E, önümüzdeki haftalarda herhalde seyircilerimize hitap etme şansımız olacaktır. E, malum olduğu üzere spor dostluklara vesile olan bir gelişmeyi sağlayan bir oyundur. Dolayısıyla bu futbolumuzun da dostluklara vesile olacağını düşünüyorum. Üstelik, üstelik yurdumuzda yurttaşımız olan, vatandaşımız olan e, Ermeni kardeşlerimizin, Ermeni vatandaşlarımızın da birlikte bu maçı izlemiş olacağız. İnşallah tekrar ediyorum ki dostluklara vesile olur ve güzel bir sportmenlik içerisinde maç cereyan eder efendim.
Sağ ol, sağ ol sevgili başkan. Önümüzdeki hafta o yapacağımız olimpik programı, oradaki skandalı, daha önce çektiğimiz, hazırladığımız programı yayına sokacağız. Sana iyi günler diliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, var ol Levent.
Ben baş, başta nezaketiniz için sonunda iyi yayınlar dileyerek e, sevgi saygılarımı arz ediyorum.
Rica ederim, rica ederim.
İyi yayınlar olsun.
Çok çok teşekkürler. Ee, ve değerli seyirciler, şu anda e, konuşmalar devam ettikçe size e, konuğumdan bahsedemedim. Hoş geldin Orhan Şevki Maralman.
Hoş bulduk Orhan.
Orhan Şevki Maralman eski bir müzisyen, bir üniversite mezunu. Aynı zamanda bizim mesleğimizle ilgili benimle birlikte e, önemli belgeseller yapan, kitaplar yazan bir dostum ve Kınalıadalı yakın arkadaşım. E, Orhan Şevki'yi sizlere hemen tanıtmak isterim sevgili seyirciler. İstanbul'da doğdu. Fransız Saint Benoît Lisesi'nden sonra Fransız filolojisinde öğrenimini sürdürürken bin dokuz yüz elli dokuzdan başlayarak İstanbul Gazete ve dergilerinde müzik yazarlığı yapmaya başladı. bin dokuz yüz altmış üçte Kınalıada'da kurduğu amatör orkestradan aynı yıl içinde Uğurtan Günal Orkestrası'na geçerek profesyonel solist oldu. bin dokuz yüz doksan altı yılında Kınalıada Son Vapur gazetesini çıkartmaya başladı. bin dokuz yüz doksan dokuzda Dünden Bugüne Kınalıada Spor Kulübü, iki binde Su Sporları Kulübü ile ilgili iki araştırma dergisi yayımladı. Bir de e, azınlık sporcularla ilgili şu elindeki kitabını gösterir misin? Hep yararlandığımız bir kitaptır. Şimdi yönetmenimiz e, Yasin Güldüren'den rica edelim. Bu fotoğrafı görüntüye getirsinler. Evet, işte evet. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Azınlık Spor Kulüpleri ve Sporcular isimli bir muhteşem kitap. Şimdi bu e, programla ilgili e, Ermenistan-Türkiye milli maçıyla ilgili e, işte Bilal e, Temizel benim e, yardımcım e, bir fikir vermişti. Fakat bizde o kadar çok Ermeni kardeşimiz var ki futbol içinde ve hele hele benim yaşantım içinde. Çünkü ben çok eski bir spor yazarı, önce spor yazarı, daha sonra e, spor spikeri, bin dokuz yüz elli yedide mesleğe başlamışım. altmış üçte spor spikerliğine başlamışım. Kimler, kimler, kimler ve de elli yıllık Kınalıadalıyım. Dolayısıyla bende de Ermeni kardeşimiz bol. Sen de kitabını yazdığın için şimdi yönetmenimiz Yasin Güldüren ve Mehmet Şuşoğlu yardımcısı rica ediyorum. Bizim takım Bilal Temizel hep birlikte yavaş yavaş Ermeni asıllı Arkadaşlarımızı, eski futbolcuları, bir bölümü de yaşıyor, bir bölümü vefat etti. Rahmetle anacağız onları. Hepsini teker teker görüntüye getirelim. Ve önce Aleko Sofyanidis. Yalnız Sofyanidis Rum'dur.
Rum.
Beyoğlu Spor'da oynadı. Ama sırada tabii ki Lefteri de onu da bu bakın şu anda Beşiktaş formasıyla görüyoruz. Beyoğlu Spor'lu Sofyanidis'i. Ee, bin dokuz yüz otuz yedi doğumludur. Yani benden bir yaş büyük oluyor. Ee, Beyoğlu Spor'da başlar. Beşiktaş ve A E K'da oynadı Yunanistan'da. Hem Türk hem Yunan milli takımlarında çok önemli bir oyun yapıcıydı. otuz üç yaşında Yunanistan'da futbolu bıraktı. Cirit atma ve basketbol da oynadı. Ama yetmiş altı yaşında bundan on on bir yıl önce e, hayatını kaybetti. E, toprağı bol olsun diyoruz ve Tanaş Çaçi. Bunu senden rica ediyorum Orhancığım. Şimdi Tanaş Çaçi'yi görüntüye getirecek arkadaşlarımız. İki numaralı fotoğraf. Daha önce, evet işte burada Çaçi meşhur.
Beyoğlu Spor'dan transfer edilmiş, Beşiktaş'a geçmiş.
Evet. Evet.
Yani diye bir başka bir futbolcuyla birlikte. Ee, Çarçı e, İstanbul Karması'nda, İstanbul Muhteliti diyorlardı o zaman. Orada da oynamıştır. Ee, çok teknik bir oyuncu. Sağ pozisyonunda oynuyor.
Evet. Oyun yapıcı.
Evet, oyun yapıcı.
Rakibi de Eşref.
Ee, evet, sonradan Eşref geliyor.
Daha sonra Eşref.
Eşref, Çarçı'dan sonra Eşref geliyor.
Eşref Ali İhsan Nusret.
Ali, Ali İhsan Nusret Beşiktaş'ın en, en, tabii.
Milli takımın dört beş altı numarası.
E, o sıra Beşiktaş da çok iyi durumda.
Peki Nusret'in lakabı neydi?
Nusret'in lakabını <laughs> hatırlayamıyorum.
Katır Nusret.
Katır.
Ya Beşiktaş'tan önce Beykoz'da oynadı.
E, evet.
Milli takımda uzun zaman altı numaralı formayı giydi.
Tabii Beykoz'da.
Sevgili seyirciler, bunları biz hep e, eskiden lakaplarıyla, eskiden soyadı anlatılmazdı. Soyadlarından bahsedilmezdi. Hepsinin lakabı vardı. İşte vefalı kör galip denir.
Evet.
E, keçi denir vefalılar için.
Evet.
E, o bakımdan e, bunlar hepsi böyle lakaplarıyla tanınan futbolculardı.
Kaleci.
Evet, altmış altı yaşında vefat etmiş o da. Niko Kovi.
Ha.
O bizim evladımız Kınalıada'dan.
Evet.
Ee, şey bir, bir bakkal sahibi Hrisi Kovi'nin oğlu.
Hristo, Hristo'nun oğlu.
Evet. İşte burada Beşiktaş'ta
Hristo koyu Galatasaraylıydı. Ee, Niko'yu da ufak yaşlarında Vefa'da tabii.
Vefa, Vefa'da başlattık onu. Benim kulübüm.
Futbola Vefa'da başladı da Hristo kendisi Galatasaraylı olduğu için küçük forma, küçükken sarı kırmızı forma ile Kadri ile Turgay Şeren'le falan resim çektirirdi.
Tabii.
Sonraki dönemde tabii Vefa'da oynamaya başlayınca Niko Beşiktaş istedi onu. Beşiktaş'a geçti.
Milli takım.
Yıllarca da oynadı ve Beşiktaş milli, milli takıma geçti.
Tabii.
Milli takıma.
Şimdi beş yıl Beşiktaş'ta oynar. E, futbolu Yunan takımı Ofi Girit'te bırakır.
Evet.
on beş kez Türk milli takımı formasını giyer ve Tony öldü mü?
Yok, Niko oynuyor.
Hayır, yaşıyor burada, hayatını kaybetti diye bir...
Niko yaşıyor. Gelip gidiyor. Devamlı kim yazmış onu?
Hayır, yani
<laughs> Hayatını kaybeden yok. Niko Kovi şu anda bizim adaya da geliyor devamlı.
evet, ömrü uzadı diyelim. Tabii tabii tabii. Ömrü uzadı.
Evet.
Ve şimdi Galatasaraylı, ya bir Ermenilere gelemedik ama.
Yok, <laughs> Yahudi.
Yahudi Robert Eryol.
Robert Eryol. Galatasaray'ın sol hafı.
Evet, milli milli haf şampiyonluklar kazandı.
Orta milli futbolcu. Şampiyonlar çok da teknik bir oyuncu. İstanbul karmasında da oynadı. Yani bayağı şeyli, isimli. Profesyonel hayatını hep sürdürdü. elli dört elli beş yıllarında, bin dokuz yüz elli dört elli beş yıllarında en parlak dönemlerini geçirdi.
elli yedi elli sekizde de.
elli yedi elli sekizde de artık son dönem.
George Dick o zaman antrenördü Galatasaray'da, bir takımdı o Galatasaray, aman yarabbi.
Evet, Dik. Tabii seyrettim onu.
Fransa'dan seyirciler gelirdi. Çok enteresandı.
Dik'i, Dik'i de gördüm, seyretmişim.
Şimdi bin dokuz yüz otuzda doğar. Benim önümde e, rapor olduğu için ben sana da yardımcı oluyorum.
Tabii tabii. Tabii tabii.
kırk yedide başlar Galatasaray'da. on iki yıllık kariyeri boyunca yalnızca hep Galatasaray'da oynar.
Evet. Evet.
Üç kez lig şampiyonluğu kazanır. on bir defa milli takımda yer alır. bin dokuz yüz elli dört Dünya Kupası kadrosunda da yer alır.
Var.
Ve o da çok genç yaşta, altmış dokuz yaşında hayatını kaybeder.
Bu kaybeden.
Ve şimdi yine aramızda olan birisi var. Taksim Kulübü Başkanı bizim Garo. Garo Hamamcıoğlu.
Hamamcıoğlu.
Babadan aldığı soyadla, babası da topçuydu galiba.
Babası Nubar Hamamcıoğlu Galatasaray'ın santrafı.
Heh, yani evet, evet.
Eşfak Aykaçlar'la oynamıştır. Eşfak abi falan hep beraber oynayan bir takımda.
Yalnız internet bilgilerinde onun da hayatını kaybettiğini yazıyor.
Otu Nubar Hamamcıoğlu hayatını kaybetti.
Nubar kaybetti. Onun programını da yaptım ben.
Garo, Garo ama
Yıllar önce programını yaptım. bin dokuz yüz kırk beşte doğar, altmış üçte Taksim'de başlar. Askerlikten sonra altmış yedide Sarıyer'e transfer olur.
evet, kaptanlığı yaptı.
on üç yıl burada oynar. üç yüz altmış sekiz kez Sarıyer forması giyer bizim Garo Hamamcıoğlu ve yetmiş yedi yaşında vefat eder.
Evet. Bu, bu nereden çıkıyor abi, öyle bir şey yok. Garo yaşıyor, bizim en yakın arkadaşımız.
Evet, işte internetten alınan,
İnternetteki bu hataları düzeltmek gerekiyor. Yani girin.
işte ben her zaman söylüyorum bunu.
Evet.
Ben çoğunda düzeltiyorum. İşte şimdi mesela biraz önce arkadaşlar tabii şimdi bunları bana hazırlayanlar yeni neslin evlatları.
Evet evet. Çok büyük yanlış bunlar ya. Evet.
Nereden bilsinler bunların öldüğünü kaldığını?
E onlar tabii canım.
Biz şimdi burada hakem oluyoruz.
Evet ama bunları biz e, sildirelim yani, böyle bir şey yok.
Şimdi ben de, bendeki telefon böyle değil. Ben akıllı telefon kullanmıyorum.
Evet.
Telefonum ve ben akılsızız biz. Kusura bakmasınlar.
<laughs> Estağfurullah.
Evet. Şimdi e, geliyoruz. Nihayet bir Ermeni'yi bulduk. Karnik Aslanyan.
Karnik Aslanyan e, şeyin e, Fenerbahçe'nin kale, ilk kalecilerinden biri. Şeyde oynamış.
Meşhur Karnik.
Meşhur Karnik o değil, Gemerekoğlu değil. Bu Karnik Aslanyan e, Osmanlı döneminde bin dokuz yüz on üç on dört şampiyon olan Fenerbahçe takımının da kalecisi aynı zamanda.
Ya benim bildiğim ilk milli takım kalecisi Fenerbahçe'de Osmanlı'dan.
Evet, Fenerbahçe milli takımda oynamamış hiç.
Hay hay, milli değil, ilk şampiyon takımda, ilk Galatasaray Fenerbahçe'de.
Evet evet ilk, ilk oynayan e, Karnik Aslanyan ve şey plonjon yapan, o zamana kadar plonjon yok.
Evet. Atlama.
Kalecileri bir taraftan bir tarafa koşturuyorlar. Plonjon, e, bil, ya, plonjonu Türkiye'ye getiren kaleci.
Evet, şimdi ben e, istersem e, benim önümde bin sekiz yüz doksan beşte doğuyor.
Saint Joseph'te olduğu için voleybol oynuyor da ondan. Evet.
on beş yaşında Fener'de oynamaya başlar. on yedi takımda A takım kalecisi olur.
Evet. Evet.
Daha Cihat Arman'dan önce bu.
Evet. Çok önce.
Topa uçarak müdahale ederek plonjon yapıyor ilk kaleci. İlk defa uçan kaleci yani.
Uçan kaleci bu.
İlk defa atlayan kaleci. Ee, çok da yakışıklı, bomba gibi bir delikanlı.
Evet.
otuz üç yaşına kadar Fener'de oynar. Osmanlı Ermenilerinden oluşan Dork isminde bir futbol takımını kurar ve başkanlığını yapar.
Evet. O, evet. Doğru. Evet.
O da yine genç yaşta, altmış yaşında hayatını kaybeder.
Evet. Evet.
Yalnız internet burada yanlış yapmıyor. Artık zaten yani ilk defa doğru ya altmış yaşında yani yetmişte diyebilirdi yani.
Bu ilk, ilk defa doğru bir şey. <laughs> Kim, kim ya hayrettir.
Çünkü çocuk bin sekiz yüz doksan beşte <laughs> doğmuş, mutlaka ölecekti yani o yaşta.
<laughs> Atıyor herhalde.
Evet. Nubar e, Hamamcıoğlu işte bizim Garo'nun babası.
Garo'nun babası.
Futbola Şişli'de başlar. Taksim'in kurulmasıyla sarı kırmızılılara geçer. Yıllarca takımının kaptanlığını da yapar Galatasaray'ı. Harp yıllarında Galatasaray formasıyla uluslararası alanda da yer alır.
Evet.
İstanbul Muhtelit yani İstanbul e, karmasını, İstanbul karma formasını da giyer.
Karması.
Bunu da böyle şey yapalım.
Milli maçlar olmadığı için çok iyi bir futbolcu.
Ve şimdi e, hala yaşayan hepimizin Kınalıada'da yani artık böyle göz bebeği bakıyoruz böyle Varujan.
<laughs> Şu anda öyle yazmamışlar.
Varujan Aslanyan.
Var, <laughs> Varujan Aslan.
Anlat sen. İşte burada Varujan Aslanyan Şeref Stadı'nda bu.
Evet.
Eski Şeref Stadı tam girişte.
Tabii.
Şimdi orası koskoca bir otel oldu. Ee, önce de Çırağan Sarayı.
Galatasaray'da oynadı Varujan Aslan.
Abdülaziz'in yaptığı saraydır o.
Evet. Aa, tabii o saray, evet.
Çırağan Sarayı saray yandıktan sonra orada Şeref Stadı, bütün maçlar Şeref Stadı'nda oynandı. Evet, şimdi vereceğim bazı bilgiler var mı Varujan'la ilgili?
Var tabii. Varujan Aslanyan e, bin dokuz yüz elli bir elli iki yıllarında Galatasaray'da oynadı. Galatasaray'a geldi. Gündüz Kılıç'ın da olduğu takımda oynadı. Sonra Beyoğluspor'a geçti oradan. Beyoğluspor'dan sonra Taksim'e geldi ve bir daha da Taksim'den ayrılmadı ve kaptan olarak yıllarca oynadı. Uzun süre futbol oynamıştır. Yani Şu anda yaşayanlardan çok e, ömrü uzun olsun.
Ya.
E, güzel bir abimizdir yani.
Evet. Ee, işte bir sezon Galatasaray forması on sekiz sezon Taksim'de oynar.
Evet.
Ve daha sonra e, meşhur bir, e, benim çok beğendiğim bir santrfor Garbis İstanbulluoğlu.
Evet.
Tenekeci Garbis. İşte burada.
Evet. Vefalı Garbis.
Ama şimdi arkadaşlardan benim kitabımda bunun esas bir fotoğrafı vardır. Beş kez milli oldu. Milli takımda üç golü vardır Garbis'in. Bilal Temizel. Kitaptan o fotoğrafı görmek istiyorum. Varol'la karşı karşıya. bin dokuz yüz işte burada. Solda Garbis İstanbulluoğlu, arkada e, Kamil ve kaleci Beşiktaşlı Varol.
Beşiktaş.
Ya bu çok güzel bir fotoğraf. Tabii çamurumuz hiç eksik değildir. <laughs> Geçen hafta zaten anlatmıştık onu. bin dokuz yüz yirmi yedide doğar Garbis İstanbulluoğlu. Kadırga. Kadırga zaten e, futbolun bir başka cinci, mer, cinci denir oraya da.
Merkezi.
bin dokuz yüz elli elli yedi sezonları arası Vefa'da oynar. Beş defa milli takım forması giyer, üç gol atar. O da yine genç, altmış yedi yaşında hayatını kaybeder. Son derece yakışıklı bir sporcuydu. Çok da iyi bir santrfordu.
Evet.
Müthiş bir santrfordu.
Golcü bir de, çok golcü.
Yani
Bir de İsviçre milli maçı var biliyorsun. Bir Ankara'da yenilmiştik.
söyledim mi?
Sonra İsviçre'de iki tane gol attı.
Evet.
İsviçre'yi yendik.
Milli takımda zaten üç tane golü var.
İntikamımı aldım diyor maçtan sonra.
Ya, ya, ya. Bunlar ne büyük topçu. Bunlar hepsi sevgili seyirciler, hepsi bizim Kınalıada'da futbol oynayan kişiler bunlar. Bizim Kınalıada sahası olağanüstü bir sahadır. Lefterler, Kadriler, Lefterler, Kadriler elli beş yaşlarına kadar.
Oo. Oynadılar.
Hatta bir gün Kadri'yi görüyorlar. Kadri Aytaç benim çok sevdiğim. Ben, benim için o Messi.
Tabii. Çok büyük futbolcu.
Türkiye'deki Messi Kadri Aytaç. Olağanüstü. Elinde torbası sık sık geliyor. Kimse de tanımıyor tabii. Doğru sahaya doğru yürüyor. Ondan sonra sahaya giderken birkaç tanıyan çıkıyor. Hayrola ya diyorlar, nereye gidiyorsun? Orada kahve vardır. Kahvenin önünden geçerken e, söyleyemiyor top oynayacağı falan. Bizim evde tabii e, kalenin hemen arkasındadır. <laughs> Bizim üst sokakta. Orada kaleyi görürüm ben yani. Orhan Ayhan'ı ziyarete gidiyorum diyor. Bir palavra atıyor. Ondan sonra gidiyor orada, kenarda böyle bekliyor. Ayakkabısını giymiş bilmem ne filan. Gençler oynuyorlar filan. Zaman zaman buna top geliyor. Ayağıyla itiyor topu yine ortaya. Kenarda böyle bekliyor ki ona bir şey yapsınlar filan. Bir güzellik yapsınlar. Ondan sonra birisi bakıyor. E, baba şunu al bakayım filan diye böyle bir topla bir burnuyla, ayakkabısının burnuyla bir atıyor. Bizimki topu aldıktan sonra brrrt üç beş kere arkasından kafa mafa. Baba gel buraya ya gel diyorlar. Hemen takım alıyor. <laughs> Haberleri yok.
Koskoca Kadri'den haberi.
Kadri, Kadri Aytaç o, olağanüstü bir adam.
<laughs> Müthiş bir adam.
Rahmetle anıyoruz kendisini. Evet, şimdi George Papazyan.
Evet. Vefa'dan.
Vefat.
Vefa'dan genç milli oluyor.
Evet.
Ve sonra teknik direktörlük de yaptı. Şişli Kulübü'nden.
otuz dörtte doğmuş.
Evet. Bayağı şey, iyi bir futbol adamıydı.
Vefa ve Taksim'de bir kez milli takım, yetmiş üç yaşında hayatını kaybeder.
Evet.
Evet. Ve yine penaltı kralı, e, yine bir Rum, Kostas Koço Kasaboğlu.
Rum. Kasaboğlu.
bin dokuz yüz otuz beşte doğar. Futbola Adalar Spor'da başlar. Ardından Cihat Arman'ın aracılığıyla Beyoğlu Spor'a geçer.
Evet.
on beş sezon İstanbulspor forması giyer. Futbolu Taksim'de bırakır. İki kez milli takımda oynar. iki bin on altıda seksen yaşında hayatını kaybeder.
Büyük Adalı.
Evet, Büyükadalı ve Büyükada mezarlığında e, Lefter'le e, mezarları yan yana.
Evet.
Spor Bakanımız Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu ile birlikte bir e, adalar turu yapmıştık e, bir süre. E, o esnada gittik, Lefter'in e, mezarını ziyaret ettik. Kasaboğlu'nun mezarında da ziyarette bulunduk. Ve böylece onlara görevimizi yapmış olduk.
Yaptık.
Onları da yine sevgi ve saygıyla anıyoruz. E, Lefter Küçükandonyadis'in Fenerbahçe ve milli takımda neler yaptığı malumdur. <laughs> Ve sırada Dimitri Pantazi, Pantazi var.
Pantazi.
Evet.
İstanbulspor'dan.
Evet.
İstanbulspor'un e, genç takımına çıkmış, milli takımı seçilmiş.
Ya elli üçte doğmuş.
Evet, elli üçte doğmuş. E, hala yaşıyor. Gayet de şey, altyapılara falan da yardımcı oluyormuş.
Çok güzel.
Evet. E, teknik direktörlük falan da yapıyor. Yapmış yani bir dönem.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte Sivasspor'a transfer olur.
Evet.
Ardından Kasımpaşa ve İstanbulspor'da e, forma giyer.
Onlar da devam ediyor. Evet. İstanbulspor'da sürekli. Hala da İstanbulspor'un şeyinde kopmuş değil yani.
Evet, evet. Yakın dostumdur.
Evet.
Yani e, toprağı bol olsun Lefter. Onda e, kimseye röportaj vermezdi. E, bir gün ona bir ayak oyunu yaptık e, ve Lefter'i tuzağa düşürdük. Murat e, Çelik'le birlikte, benim eski yönetmenim. Bu programı ben yirmi dokuz yıldan beri yapıyorum. E, Murat Çelik daha sonra başladı. E, ve e, Kınalıada'da, Kınalıada'dan çıktık. Büyükada'ya geldik. E, kameraları kurduk kenara. Lefter de bir başka toplantıya geleceğini zannediyor. Belediye başkanı tarafından e, o yolu açtık. Ondan sonra beni bir gördü. Başladı saydırmaya. Ben çünkü bir manşet patlatmıştım. Lefter, e, Ordinarius Lefter ilkokulu yeni bitirdi diye.
Sen beni öldüreceksin. Sen beni okullara göndereceksin. Bisikletiyle geliyor, bana da laflar atıyor. Ondan sonra çünkü pro, kimseye program vermez.
Evet.
Bir de Mete'ye vermişti bir program. Ee, o, o da tarihe geçen programdır. Bir de Cem'e. Ee, bunlar hepsi e, yani dördüncü programını bilmiyorum. Oturdu, çok güzel program yaptık filan, beğendi. Ya dedi Orhan bir daha yapalım dedi. İstediğin zaman yaparız dedim. Yeter ki huysuzluk yapma sen dedim. Çok enteresandır. Ee, genç yaşta daha sakalları çıkmadan e, askere gider. Askerden döndükten sonra e, onu Taksimliler, Ermeniler alırlar, e, Beyoğluspor'a götürürler. Eşfak Aykaç daha doğrusu arada önce. Beyoğluspor'da yaşını bunu büyütemezler. Yaşı Beyoğluspor'da büyütülmediği için Taksimler der ki biz bu işi hallederiz.
Evet.
Taksim'de bir Onnik diye bir adam varmış.
Evet, Onik Cambaz.
Evet, evet. Hah, Lefter onu söyler. Ee, onlar askerliğini şey, büyütmüşler yaşını. Yaşı da büyür büyümez doğru Diyarbakır'a. Tam dört yıl askerlik yapmış. Dört yıl sonra Büyük Fikret oradan aldığı, savcıdan aldığı bir yazıyı e, bir savcı, e, Diyarbakır'da bir savcı Fenerbahçe'ye mektup yazıyor. Diyor ki bu çocuğu kaçırmayın diyor. Her hafta Ay ve Yıldız takımları diye iki takım kurulmuş Diyarbakır'da. Her hafta bir takımda oynarmış o. Aralarında çünkü kavga çıkmış.
Enteresan çok.
E, diyor ki takımlar her, her hafta bir takımda oynayacak. Çünkü kimde oynarsa beş tane gol atıyor. O takım garanti kazanıyor. Ondan sonra bitiriyor. E, Büyük Fikret soruyor. Nedir diyor bunun durumu. E, diyorlar ki e, mali durumu berbat. on bir evlat, on birinci evlat bu. on bir evlat diyorlar. E, ve borcu var. Bir yıllık kirasını ödememiş. Ne kadar? üç lira. Hemen üç lirayı ödüyorlar ev sahibine ve Lefter o büyük parayla Fenerbahçeli oluyor.
Evet.
Sonraki yıllarda dostluğumuz devam etti etti ve işte onu toprağı bol olsun rahmetle anmanın zamanı geldi. Her ne kadar Ermenistan-Türkiye milli maçını anlatıyorsak da azınlıktaki sporcu kardeşlerimizi, dostlarımızı da burada seninle anıyoruz.
E, Kınalıada'ya geliyordu devamlı.
Kınalıada da işte söylüyorum.
Chris Craft'la, Chris Craft motorla gelirdi.
Evet.
Arkasına en az yüz kişi falan takılırdı.
Tabii.
Yani şeye, Jarden futbol sahasına kadar.
Jarden işte oynanılan yer.
Yani öyle bütün senin söylediğin olaylar aynı.
Evet. Şimdi gelelim kaleci Yervant Balcı. O da Galatasaray Metin Oktay'la birlikte.
Evet. Evet.
Şimdi e, yönetmenimiz sanıyorum. Evet işte ortada Metin Oktay, solda Yervant Balcı, sağda da Doğan.
Doğan galiba. Doğan Sel mi?
Evet, o Doğan müthiş hareketli bir sağ adamdır. Sağ taraftan gider gelir falan. Ee, o da çok önemli bir adamdır. Metin Oktay ise otuz sekiz otuz dokuz gol. Tanju'nun otuz dokuz golü var, Metin'in otuz sekiz golü var.
Evet.
Bilal'e şimdiden e, duyurayım. Önümüzdeki haftalarda bir Fenerbahçe golcüleri yaparız. Ondan sonra da bir Galatasaray golcüleri yaparız. Bu programları değerli seyircilerimize, bu ünlü topçu kardeşlerimizi e, anlatırız.
Evet.
Ve e, Yervant bin dokuz yüz kırk dörtte doğar, altmış altı altmış yedide Galatasaray'da oynadıktan sonra Samsunspor forması giyer.
Evet.
Ve böylece bu futbolcular evet e, vefat etmiş ama burada bana gelen bilgide öyle bir şey yok.
O da vefat etti. Yervant. Yok.
Onu da senden öğrenmiş oluyorum. Ve şimdi sevgili seyirciler, biz e, kışları da, yani ben daha doğrusu kışın da adada yaşıyorum. Orhan Şevki Maralman devamlı adada yaşıyor. Ben hemen hemen yarım asırlık Kınalıadalıyım. yetmiş beş veya yetmiş altıda Kınalıada'da ev aldım gittim. Orada e, enteresan hayvanların yaşam düzeyi vardır. Çok eskiden köpekler kedileri parçalarlardı. Arkada çöplük vardı. O çöplük kaldırıldıktan sonra köpekler kedileri artık öldürmüyor. Ve köpeklere de çok büyük, köpekler olsun, kediler olsun, e, çok büyük ilgi gösteriliyor. Hem adadan, hem belediyeden, hem de İstanbul'dan insanlar gelip devamlı bunları besliyorlar. Fakat öyle enteresan olaylar vardır ki, şimdi burada bir başka fotoğraf değil, benimle ilgili bir fotoğraf getirildi. Bu benim adadaki evimin bahçesi. Üstü mermer ve ortada bakın kimler var. Ortada martılar, kediler ve kargalar. Hani derler ya, kedi köpek dost olur mu? Vallahi olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bu martılar var ya, bir gün gözümün önünde bir martı bir kargayı parçalıyordu. Futbol sahasında oldu bu. Yetişemedim Orhan.
Evet.
Çünkü önümde tel örgüler var. O zaman tel örgüler vardı.
Terörgüler var.
Şimdi yok.
Yok.
E, ne yapayım, ne edeyim, piş piş diyor. En sonunda e, taşları buldum. Mancınık gibi taş atıyorum. Ama parçaladı.
O götürmüştür.
Şimdi bakın değerli seyirciler, bu Covid denen baş belası hastalıktan sonra öyle olaylar yaşadık, öyle kötülüklerle karşı karşıya geldik ki dünyanın artık dengesi bozuldu. Hastalıklar, depremler, salgınlar, su eksikliği, her türlü felaket ve gıda yoksulluğu. Her türlü felaket kapımızı çalmaya başladı. Ve şu e, görülen fotoğrafta bütün bu hayvanlara hep ben e, ne kadar e, şey varsa böyle e, tavuktu, etti, balıktı, şuydu, buydu, çeşitli mamalar hepsini atarım. Bakın ne martısı, ne kedisi, ne de kargası hiçbirisi birbirine yan gözle diye bakmıyor, yan gözle dahi bakmıyor ve hepsi gıdayı almaya bakıyorlar.
Evet.
Hayvanlar bizden önce uyandı.
Biz hala yüz yılın kinlerinin peşindeyiz. Artık kini unutalım. Artık kini unutalım Orhancığım.
Evet.
Bu kinler geride kaldı. Bu kinler şişirme kinler.
Tabii ki.
Çok önemli yerlerin, çok önemli kişilerin, çok muhteşem holdinglerin yaptığı olaylar. Hayvanlar uyandı. Bizden önce uyandı. Bakın hayvanlar kini bıraktı. Artık hayvanlar kendilerini doyurmaya başlıyorlar. Doyurmak için paylaşmayı öğrendiler.
Paylaşmayı öğrendiler bir kere. Hayvanlar paylaşıyor.
Aynı sıkıntıları inşallah insanlar da yaşamaz.
Evet.
Şu anda da zaten ne haldeyiz malumdur.
Evet.
Dünya üzerinde gıda yokluğu, su eksikliği başladı.
Evet, maalesef öyle.
Bu da benim bugünkü yorumumdur. Ve Altın Kalpli Eldiven Garbis Sakaryan.
Evet.
Ayın otuzunda onun bir belgeseli olacak. O belgeseli de Aram Kuran isimli bir e, Ermeni kardeşimiz, Türk vatandaşı e, hazırlıyor. otuzunda hepimiz orada olacağız. Taksim Kültür Merkezi'nde olacak. E, Garbis Sakaryan denince onun bütün maçlarını anlatan ben bir kenarda tabii ki kalmam. Onun belgeselinde e, görevim var. Uzunca onu anlattım. T R T dahil başka kanallarda olmak üzere Garbis'in bütün programlarını hepsini ben yaptım. E, çok çok ayrıca görüştüğümüz yakın bir dostumdu. Kendisini rahmetle anıyorum. Eşi Ersilya'yı da aynı şekilde, çocukları yaşıyor. Ee, Amerika'da bir oğlu var. Burada e, yine bir doktor kardeşimiz, e, evladımız. E, babalarının ardından e, hiçbir şekilde onun ismini kötüye çıkarmak istemiyorlar ama Aram Kuran elinden gelen bütün gayretiyle her türlü ilgiyi gösteriyor. Ayın otuzunda ben de Taksim'de inşallah Taksim Kültür Merkezi'nde olacağım. Ve bugünkü programımızı da böylece bitireceğim. Aman aman sevgili seyirciler, bu karga, kedi ve martı fotoğrafını unutmayın. Bunu ben çektim. Artık kin zamanı geride kaldı. Artık birbirimizi sevme zamanı geldi geçiyor bile. Hoşça kalın. Geldi geçiyor bile. Hoşça kalın.